Evet, çok güzel. Hocam çok hassas bir noktaya değineceğim. Ağız kokusu sebepleri nelerdir? Ee, nasıl bir tedavi uygulanır?
Evet, toplumumuzun yine muzdarip olduğu konulardan bir tanesi.
Evet.
Ee, hemen hemen herkesin şikayetçi olduğu bir konudur ağız kokusu.
Evet.
Ağız kokusu halitosis dediğimiz, e, toplumda da tabii ağız kokusu olarak bilinen bir konu. Bunun birçok sebebi var. Fizyolojik de olabilir, patolojik de olabilir.
Hı hı.
Fizyolojik olanlar genelde yediğimiz yiyeceklerden sonra meydana gelen kokular, bunlar zaman içerisinde geçiyorlar. Fakat bizim asıl ilgilendiğimiz patolojik durumlar. Bunlar ne mesela? Ee, ağızda hastanın fark etmediği bir çürüğü olabilir.
Hı.
Yıllar önce yaptırmış olduğu bir köprüsü olabilir. Uyum bozulmuştur, dolgusu kırılmıştır.
Evet.
Ya da e, dilinde ya da ağzında oluşan sürekli yaralar vardır.
Hı.
Bunlar ağız kokusuna neden olur. Öncelikle bunları elimine etmemiz gerekiyor. Bir diş hekimine başvurup ağız kokusu genelde ağızdan başladığı için bunları değerlendirmesi gerekiyor. E, muayenesini yaptırması lazım. Eğer ağızdaki tüm faktörler giderildikten sonra hala ağız kokusu devam ediyorsa bu sefer biz e, konuyla ilgili olarak diğer doktor arkadaşlara, mesela e, solunum yoluna bağlı olabilir, e, kulak burun boğaza sinüs dediğimiz sinüzitteki akıntıya bağlı olabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Biz o konuda hastalarımızı yönlendirerek ağız kokusunu gidermesi sağlıyoruz. E, rutinde yapmamız gereken şey, akşamları dişlerimizi muhakkak fırçalamamız gerekir. Sonrasında diş ipi ve e, ağız gargaralarını günlük olarak kullandığımızda bu kokular e,
Minimuma indiriliyor.
minimuma indirilmiş oluyor.
Evet.